Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kanalımda YouTube ve sosyal medyadaki yemek tarifi videolarını örnek alarak kendimce yemekler yapıyorum. Bugün bir yemek tarifi denemeyeceğim. Bir içecek tarifi deneyeceğim. Hayatımda ilk defa yapacağım bunu. Karpuzlu ve kavunlu limonata tarifini deneyeceğim. Tarife geçebiliriz. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tarifte görüşmek üzere. İlk olarak karpuzlu limonata yapalım, sonra kavunlu limonata yapalım. Zaten bütün hepsinin işlemleri aynı. Onun için ne yapıyoruz? İlk başta şöyle bir, evet, bir karpuzumuz var. Bunu ilk defa burada keseceğim. Bakalım düzgün bir karpuz seçebilmiş miyim? Şöyle bir ya Allah diye. Evet, idare eder. <laughs> Şimdi bunun sadece bir yarısını kullanacağım. Şu tarafı kullanacağım ben. Bana yeterli olan o. Ve bu karpuzu bir güzel dilimliyorum. Evet, karpuzlarımızı güzelce dilimledik. Şimdi bunları bir güzel ezmemiz gerekiyor. Onun için ne lazım? Şöyle derin bir kap alıyorum. Ve kabın üzerine de şöyle bir süzgeç ekliyorum. Şimdi ilk başta bunları, karpuzları ben elimle bir parçalayacağım. Yani şöyle elimle parçalayarak. Hop, Allah, üstüm başım. <laughs> Yani dikkatli bir şekilde elimle parçalayacağım ve suyunun çıkmasını sağlayacağım. Ardından bir çatal yardımıyla ezeceğim bunu. Şimdi gördüğünüz gibi, evet, uçtu. Uçma kardeşim. Şöyle elimle küçük parçalar haline getiriyorum ve iyice suyunu çıkartıyorum. Tabii bu işlemi yaparken elinizi sabunlu, kimyasal bir şeyle yıkamamanızı tavsiye ederim. Yani çünkü sonuçta bütün elinizin içi karpuz suyuyla doluyor. Karpuz suyunun sabunlu olmasını istemeyiz yani. Sabun tadı vermesini. Gördüğünüz gibi koca tabaktaki şey şu kadarcık şeye sığdı. Evet, bu işlemden sonra şimdi sırada çatalla yapacağımız işlem var. Şöyle çatalımızı aldık. Bunu bir güzel eze eze püre haline getireceğiz bu karışımı. Çatal yerine şöyle büyük bir kepçe de kullanabilirim aslında. Şöyle bastırsam bence daha iyi olur. Yani patates ezici falan da olabilir. Evet, yeteri kadar cılkını çıkarttığımızı düşünüyorum açıkçası. Ben iyice püre haline geldi. Şimdi bakalım ne kadar bir, yani yarım litre kadar bence burada karpuz suyu var. Burada oluşan karpuz suyumuzun içine limonumuzu dökeceğiz. Şöyle süzgecimden çıkarttım karpuzlarımı, koydum bir tabağa. Tekrar süzgecimin üzerinden ilk başta şöyle bir yarım limonu ben bir boca edeceğim bunun içine. Bir tadına bakacağım, ondan sonra diğer yarımını ekleyeceğim. Evet, yarım limonumuzu boca ettik. Bir tadına bakalım. Şimdi karışım nasıl oldu? Tabii ilk başta bir karıştıralım ki iyice birbirine geçsin. Hadi bakalım, bismillah. Kesinlikle diğer yarısını da atmak lazım. Hatta belki 2 limon bile atılabilir yani bunun içine. İkinci limonu da sıkıyorum diğer yarısını. Şimdi tekrar tadına bakıyorum. Bir yarım limon daha istiyor bu. Bir yarım <laughs> limon daha atalım.
Bence bu kadar yeterli. Şimdi burada karpuzumuzun yani şeker oranına göre bazı karpuzlar daha az şekerli olur, bazıları fazla olur. Şeker oranına göre şeker ekleyeceğiz. Yani benim karpuz biraz tatlı. Yani ben buna çok fazla şeker eklememe gerek yok. Sanırım şu kadarcık bir karpuz suyuna ya bir yemek kaşığı ya iki yemek kaşığı gider diye düşünüyorum. İlk başta bir yemek kaşığı şekerimi ekleyeyim. Tadına bakıp tekrar devam edeceğim. Böyle bir yemek kaşığı şekerimi ekleyeceğim ve iyice karıştıracağım. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bu arada bu karıştırma işlemleri sizin evinizde sürahi falan varsa onunla yapın. Benim evimde sürahi yok. Yani sürahi olmadığı için böyle eziyet çekiyorum. Evet, iyice karıştırdık şekeri. Şimdi bir tadına bakalım. 10 numara. Bence yeterli. Şimdi sırada kavunlu limonata. Aynı işlemler ama bu sefer kavunla. Evet arkadaşlar, mükemmel orantı. <laughs> Evet, güzel. Şu yarısını kullanacağım. Bu yarısını kaldıracağım. Kavunumuzu ezmeye başlayabiliriz. İyice ezdik. Suyunu çıkarttık kavunumuzun. Limonumuzu ekleyelim. Karıştırdıktan sonra şöyle bir tadına bakalım. Bir tane daha limon istiyor bu. Bir yarım limon ekledikten sonra tekrar bakalım tadına. Süper. Bu tamam olmuş. Şimdi bunlara bir güzel bir sunum hazırlayalım. Te Allah. Döküldü ya. Evet arkadaşlar, limonatalarımız hazır. <laughs> Karpuzlu ve limonlu, soğuk, buzlu hiç denemedim. Şimdi deneyeceğim onu. Sırayla bir tadlarına bakalım. Karpuzlu, soleli içmeyeyim değil mi? Evet. Evet. Hadi bakalım. Gayet iyi. <laughs> Çok güzel. Bu da kavunlu. Karpuzu daha iyi. Karpuzu daha iyi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine böyle denememi istediğiniz farklı yemekler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.